Oyun başlasın.
Tamam, 4 oldu.
Anlatmaya çalış. Tabak. Kaybedenler denize atlayacak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben Leyla Kasapoğlu. Artık bunu duymaktan sıkılmışsınızdır ama prosedür gereği söylüyorum diyelim ki. Şunu baştan söyleyeyim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları sonuna kadar izleyip lütfen bunun altını çiziyorum. Beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer beğenirseniz, beğenmezseniz tıklamayın. Konseptimizden de görüldüğü gibi teknedeyiz şu an. Bugün farklı bir video çekeyim dedim. Hayatımızda bir değişiklik olsun ve tekneye binelim dedim. Biz nerede gördük tekne falan? Anca böyle videolarda falan.
Ha.
Ne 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 ne. Ağır çekimi alan. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi size kısaca içeriğimizden bahsedeceğim. Ağzımızı bantlayarak kelime bilmece oyunu yapacağız. Bunu benden özel olarak istedikleri için ve bu hafta yayınlayacağıma söz verdiğim için sırf bir videoyu çekmek için yata geldik. İkişer ikişer takımlara ayrılacağız. Kaybedenler denize atlayacak. Nasıl ama?
Yüzmeyi biliyor musun?
Ben mi?
Evet.
Ben yüzmeyi biliyorum da denizde fobim var. Yüzemem ki kanka.
Ha. İnşallah kaybetmezsin o zaman.
Ama her zamanki gibi kazanırım. Can yeleği var mı burada kanka? Tamam, can yeleğiyle bir şekilde girerim artık, ne yapayım?
Tamam.
Az önce dediğim gibi ikişer takıma ayrılıyoruz. İki kişi iki kişi olarak. Takımlarımızın ismi Melekler Takımı. Melekler Takımı. Songül Melek ablamız da ben. Şeytanlar Takımı. Arzu Hanımefendigiller, Azeri olur kendileri. Leyla Hanımefendigiller, adaşım olur kendileri. Aynı zamanda Azeri hem de hemşerilerim. Songül de benim canım ciğerim, çok yakın bir arkadaşım. Arkadaşlar da sağ olsunlar, beni kırmadılar.
Kelimeler hazır mı?
Kelimelerimiz hazır. Karşı tarafı o kelimeleri doğru bir şekilde anlatması gerekiyor. Dediğim gibi kaybeden takımdan bir kişi aralarında anlaşarak anca böyle bir güzellik yapabiliyoruz. Denize atlayacak. Hani böyle girip çıkması bile yeterli. Önemli olan o piçlik yapmamız. Öyle.
Ama bence burada girmesinler çünkü çok akıntılı bir su bu.
Burada girilmeyecek zaten. Yanaştığımız zaman yanaşacağımız bir yerlere, yakın bir yerlerde, olan kaptanımızın uygun gördüğü bir yerlerde girip çıkmaları yeterli. O kadar özgüvenli konuşuyorum ki girip çıkmaları yeterli.
Tamamdır.
Hani ben girmeyeceğim ya o yüzden. Dediğim gibi takımlar aralarında anlaşarak hangisinin suya gireceğini kendileri seçebilirler. Bu şekilde. Oyun başlasın.
Ama ne söylediğini anlaşılıyor böyle.
Aha.
Ne? 3, 2, 1, başladı.
Manita. Martı.
Tamam, 1, 1 doğru.
Yüzük. Gözlük.
Tamam, 2. Son 40 saniyeniz.
Evet, sen kadın. Bayan. Manken. Kız.
Son 20 saniye.
Galata Kulesi.
Son 10 saniye.
Çiçek.
Tamam, 3.
Limonata.
4. Bitti. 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 Tam bir dakikamız doldu.
Şeytanlar takımı başlıyor. Elinle göstermek yok.
Tabak. Tabak.
Anlatmaya çalış.
Tabak.
Ama zamanın gidiyor şu an senin.
Zamanınız gidiyor. 60 saniyeniz var.
Tabak. Yemek.
Mısır.
Mısır.
Şeytan diyor, şeytan. Hile var.
Bilmiyorum.
Tam değiştir kelimeyi, bilmedi.
Mırık. Korona.
Korona.
Balık.
Balık.
Kaç doğrusu var şu ana kadar?
Kamera. Kamera.
2.
2.
Kamera.
Nero.
Kamera. Kamera.
Elinle gösterme.
Kamera.
Son 18 saniye.
Kamera.
Kamera.
Aynen.
Saymamam lazım ama sayıyorum.
Türk bayrağı.
Kaç oldu?
Türk bayrağı.
3.
3 doğru.
Kız.
Türk bayrağı. 4 4.
4 tane mi bildiler?
Evet, 4 bildiler, siz 5 bildiniz. 1-0 öndesiniz. 3, 2, 1.
Ay boğuldum.
Başlattım.
Sandalye.
Ne?
Sandalye.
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 Dantelli.
Sandalye.
1 saniye geçti.
Bir daha söyle.
Sandalye.
Sandalye.
Sandalye mi?
Sandalye doğru mu?
Ama sen başta söyledin sandalye diye.
Söylemedim. Sandalye dedim.
He tamam, bir doğru hadi.
Anlamadım. Zamanımızı çalıyorsun.
Ördü.
Ferdi.
Ördü.
Fendi.
Ördü. Ördü.
Fördü. Ne diyor oğlum?
Ördü.
Ferdi.
Ördü.
Perde.
Evet.
2. Son 10 saniyeniz.
Rezidans.
Ne?
Rezidans.
Ne?
Rezidans. Benim evim.
Benim evim.
Lan.
Ahşap rezidans.
Rezidans.
Tamam, 3 oldu. Bitti. Bir dakikanız doldu. Çok beraberlik sağladı.
Ama sen bizim saniyemizi aldın. Bir kelime daha hak istiyorum ben.
Tamam, o zaman size 10 saniye sunuyorum anlatın.
Saymıyorum.
Tamam.
Başla.
Telefon.
Telefon.
Tamam, 4 oldu.
Vurduk.
Saniyeniz var.
Vurduk. Vurduk.
Vurduk.
Vurduk.
Bardak.
5. Tamam, 5. Tamam, zamanınız başladı.
Ne?
Bağırarak, bağırarak.
Bağırarak biraz. Sen de var.
Toka.
Tamam.
<laughs> Gösterdi ama sayılmaz.
Göstermek yok, hile yok. Sayılmaz.
Tamam, tamam, tamam.
Gösterdi, yandılar.
Bu gitti, bu sayılmaz. Hızlı, zamanınız yok, hadi.
Bağırarak göster.
Mikrofon. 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 Göstermek yok. Gemi, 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 gemi.
Gösterme.
Gemi. Gemi.
Bağırarak.
Kaptan. Kaptan.
Toptan satış perakende.
Kaptan. Mikrofon.
Protesto etmiyorum şu an asla.
Mehmetler ne hala?
Mikrofon. Mikrofon. Bitti. Bitti.
Kazanan sizsiniz yani.
Tabii ki melekler.
Kanka şimdi.
Şöyle poz verelim. Bizim kafamıza melek koyarsın kanka, bunlar de şeytan.
Ben zaten meleğim, gerek yok.
Tamam, dur şimdi değil. Denize kim atlayacak?
Maalesef ben.
Aralarında konuşsunlar.
Sen mi?
Karar verebilirsiniz yani.
Hanginiz atlayacak hadi. Sen atla sen.
İsteseydik mesela biz de seçebilirdik hangisi atlasın diye. Veya ikisi de atlasın diyebilirdik.
Bence Leyla atlasın. Bence Leyla atlasın.
Bence de.
O uzun ya, batmaz.
Adaşım atlasın.
O zaman geçmiş olsun.
Leyla atlasın.
Şöyle balıklama bir de böyle lıp diye. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, yine gidersin. Sizin için şu an Leyla'yı feda ediyoruz kankalar, aşkolar.
Bana itme ha. Atlayın arka. <laughs> Arzu beni bırakma.
Hadi 3 2
Atlarız atlarız. 1, 2,
3 ulan.
3.
Şeytan suya battı.
Abi bunu bırak, ben çekeceğim.
Bunu bırakma. Kuyruk sözü gibi.
Tamam.
Köpek balığı gibi.
Kamerayla çek.
Sana. Nasıl hissediyorsun?
İyice ağzıma doldu ya. Ay.
Ya kurban olurum. Kıyamadım kızı, üzüldüm şimdi. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Ajans paranızı verecek hanımefendi.
Hayır dedi ki oradan alacaksın dedi.
Ben tanımıyorum.